Ulan çıkacaksın şuradan böyle. Böyle atlayacaksın nehire de işte.
Ee, çok da iyi yüzen ya.
Vallahi cesaret edemiyorum lan. He?
<laughs> Çok da iyi yüzen ya. Oradan mı atlayacaksın?
Lan vallahi he. Niye ben sen miyim? Harman vakti köylünün eli bol olur Ziya. İnşallah birkaç satış yaparız. He?
Rahmetli babam hep derdi. Harman vakti köylünün keyfinden yatıp da göğe baktığı zamanlardır diye. İnşallah elimizi boş çıkarmazlar.
İnşallah inşallah.
Baba, bu adamlar kim?
Silah silah oğlum. Bu bozkırda herkes silahlarını bunlardan alır.
Bak hemşerim, bu bıçkılı bıçak, bu büyük bıçak, bu kurban bıçağı. Aha bu da çoban bıçağı. Ağaç keser, kurban keser. Tehlike anında da kendini korursun. He? Aa bak bu da cep bıçağı. Sapı parlak camız boynuzundan.
Ne kadar abi bu? Kaç para?
Elindeki de otuz kayme. Sana bir şey diyeyim mi hemşerim? Eğer onu kaybetmezsen tam yirmi yıl kullanabilirsin.
Dağdaki çobandan evdeki hanıma, bağcıdan çiftçiye herkesin kullandığı bıçaklar bunlar.
Bu kaç para abi?
O beş kayme. Hah.
Bu Parabellum, bu Smith Wesson, bu Kırıkkale, yedi altmış beş, dokuzluk ve on dörtlük tabancalar.
Baba, o parmakları eksik.
He?
Parmağı eksik.
Sen bu parmağın maharetini bir de silah kullanırken gör.
Ya aldırma çolak, çocuk işte ha. Ben, e, senin de silah kullanma vaktin geldi ha.
Evet baba.
Alan mı silah?
Al al bak baban doğru söylüyor. Gel gel. Gel bakayım. Bak bu tam sana göre. Ufak, kullanışlı, ısınmaz, tutukluk yapmaz. Al bakayım.
Ha yok yok, bu silah işe yaramaz. Ah. Bu yerli mi yabancı mı?
Yerli.
E, atış edebilir miyiz?
E tabii edebilirsin ya. Eğer o silahı almazsan mermi paralarını ödersin ona göre.
Alırsak?
Kurşun paraları bizden ya. Hedef izin hazır der.
Emniyete açıktır.
Bismillah. Gel.
Şimdi bir saniye kolunu gergin tut. Tamam. Bak göz, gez, arpacık. Hedefi arpacığın üstüne oturt, çök tetiğe. Salak. Gel. Dur. Tamam. Şimdi çök tetiğe. Aferin lan. Aferin. Ee,